Bu şahıs şimdi Kur'an yeter diyene acayip bir soru soruyor.
Yeter diyorsun ya. Sorma Kur'an'dan cevap getir. Ben Kur'an-ı Kerim'de bir köpek ile evlenmek haram mıdır, helal midir?
Buyurun.
Gülme, bak gülme.
Bak.
Bak gülme diyor. Çok ciddi bir soru soruyor. Sen diyor Kur'an yetiyor diyorsun diyor. Kur'an'da köpekle evlenmek yasaktır diye bir şey yazıyor mu? Buyurun.
Ben senin sorularına gülmedim.
Yok hoca ben.
Ben senin sorularına gülmedim.
Yok yok. Sana ben sana gülmüyorum. O biraz bana tuhaf geldi. Yani köpekle evlenmek olur mu?
Abi Kur'an yeterse Kur'an'dan cevap ver. Sen niye güldüğünü anlatayım ben sana.
Bak Kur'an yeterse Kur'an'dan cevap ver diyor. Şimdi Kur'an yetiyor ya. Kur'an yetiyorsa Kur'an'dan cevap ver diyor. Köpekle evlenilir mi? Şimdi biz bak nerede soruyu soracağım. Hazır olun.
Önce sen niye güldüğünü ben sana anlatayım. Sen Türkiye'de yaşamışsın. Türkiye'de, e, Almanya'da yaşasaydın bu soruya gülmezdin. Sen Türkiye'de ehli sünnet hadisleri kabul eden insanlarla beraber yaşadığın için, ehli sünnet olan hadisleri kabul eden, tefsirleri kabul eden insanlar köpeklerle evlenmediği için sana garip geldi.
Köpeklerle evlenmek caiz midir değil midir? Bunun cevabı Kur'an'da yok. Hadisini getir bana. Hangi sahabe Resul'e sordu? Ey Allah'ın Resulü, ben bu Doberman'a aşık oldum. Evlenmek istiyorum. Sence bunun hükmü nedir? Resul de diyecek ki hayır, Doberman'la evlenemezsin. Kangal köpeği olabilir. Hadi hadis getir. Haram mı helal mi? Hakikaten ben merak ediyorum. Köpeklerle evlenmek caiz mi değil mi? Şimdi senin bana Kur'an yetmez dediğin için sana Kur'an yetmiyor. Bunun cevabını ben senden istiyorum.